Enes Yalçın, kızımın atopik egzaması vardı diyor. Hamamelis seti kullanıyoruz dört aydır. Her ay olduğu gibi bu ayda gelişmeler ve vücudunda oluşan lekeler azaldı. Tamamen gidene kadar ve hastalık vücudundan tamamen atılana kadar devam edeceğiz. Kullanmaya devam edecek. Ee, doktorun verdiği ilaçları bu kadar olumlu gelişme almamıştık. Aksine daha kötü olmuştu. Doktorun verdiği ilaç antibiyotik. Doktor antibiyotik verir. Antibiyotik ne demek? Bağırsaklarında faydalı bakteri kalmayacak, yok olacak demek. <laughs> Antibiyotik kullanırsan bağırsaktaki bakterinin yüzde doksan sekizi faydalı. Faydalı bakteriler ne yapıyor? Vitamin üretiyor. B altı, B dokuz, B on iki, K vitamini. Antibiyotik kullandığında bağırsağındaki faydalı bakteri yok oldu. Ne oldu? Vitamin azaldı. Ne oldu? Hamurlu tatlı yediğin her şeyi kancada zehire dönüştürür. Zehir kana karışır, karaciğere gelir. Karaciğer arıtılmadı zehir nereye gider? Cilde, oraya buraya şuraya. Nerede depolanırsa orada sorun çıkar. Doktorun verdiği ilaçla daha kötü yap diyor. Elbette kötü yapacak. Kim yapacaktı bir de? Hem kimyasal hem iyi yapacak. Öyle bir şey yok. Kimyasal ilaçlar fare zehrinden daha tehlikeli. Dünya bitkisele dönüyor. Biz ne zaman döneceğiz? Köşede kaldık. Dönemiyor bir türlü.